Hazreti İbrahim'e oğlunun kesilmesi emredildi mi? Şimdi konu Saffat suresinde ele alınıyor. Hiç olmazsa ayetlerin yani yerini ve ufak tefek değinilerini sizlere hatırlatayım. Hazreti İbrahim oğluna Hazreti İsmail'e diyor ki, kurban edilmek istenen çocuğun İsmail midir, İshak mıdır o da tartışmalı. Ama ben Hazreti İsmail olduğu görüşünü benimseyenlerdenim. İşte kâle ya buneyye, dedi ki oğluna Hazreti İbrahim, Saffat suresi yüz ikinci ayet bu arada. İnni era fil menami, uykuda görüyorum ki enni ezbahuke, seni kesiyorum. Böyle görüyorum diyor. Uykuda görüyorum. Rüya, rüya bu. İnni era, görüyorum. Fil menami, uykuda. Enni ezbahuke, seni kesmekte olduğumu görüyorum. Fenzur, bak bakalım, maza tera, ne dersin? Oğluna diyor. Şimdi bir defa <laughs> konu bir defa rüya. Yani böyle her rüya ile amel edilmemesi lazım geldiğini de aslında buradan öğreniyoruz biz. Efendim bu Allah'ın ona rüyasında emrettiği şeydi filan. Böyle bir şey sadece bir tahmin ifadesidir. Neden? Şuradan çıkarıyorlar onu. İşte Hazreti İsmail de babası ona böyle deyince kâle ya ebeti, o da dedi ki ey babacığım if'al ma tu'mer, emrolunduğun şeyi yap. Yani Hazreti İbrahim bana böyle emrediliyor demedi. Kur'an-ı Kerim hiçbir yerinde Rabbimizin Hazreti İbrahim'e oğlunu kes diye bir emre asla yer vermez. Allahu Teala bir çocuğun kesilmesini emreder mi? Kur'an-ı Kerim'de bir can cihana bedeldir. Bir Adem aleme bedeldir. Bir insanı öldüren bütün insanları öldürmüş gibidir. Hükümleri olacak bu kitabın. Hem de Rabbimiz oğlunu kes diyecek filan. Böyle bir emri yok Rabbimizin. Ama ne var? Hazreti İbrahim'in rüyasında gördüğü şey var. Dinler tarihçilerini bu konuda dinlemenizi tavsiye ederim. Onların da ortaya koyduğu üzere o dönemde böyle büyük çocukların kurban edilmesi gibi bir gelenek vardı o toplumda. O geleneğin etkisiyle muhtemelen Hazreti İbrahim hani böyle bir mobbing gibi, böyle bir mahalle baskısı gibi, böyle bir duyguyla muhtemelen rüyasında böyle şeyler görüyor. Hazreti İbrahim Allah bana böyle bir şey emretti diye hiçbir ayet asla ve asla yok. Hazreti İsmail küçük. O da babası öyle deyince babası peygamber olduğu için muhtemelen düşünüyor ki babasına böyle bir şey emrediliyor. Muhtemelen çocuk çünkü Hazreti İsmail öyle yani yetişkin erişkin durumda değil. Yani babasıyla beraber yürüme çağında olan bir süreçten söz ediyoruz. Beni sabredenlerden bulacaksın deyince felemma eslema ve tellehu lil cebin, işte ikisi Allah'ın işte burada sözü edilen E, bu Rabbimizin kitabında yer verdiği bu rüyada Hazreti İbrahim'in gördüğü bu olaya teslimiyet gösteriyor. İşte oğlunu böyle alnı üzerine e, koyuyor. Hemen benadeynahu en ya İbrahim, biz seslendik, dedik ki ya ey İbrahim, kad saddakte rü'ya. Sen rüyanı tasdik ettin. Yani gördüğün böyle bir rüya görmüşsün, şimdi onun gereğini sen kendince yerine getirdin ama Allahu Teala bakın burada kad saddakte emre rabbike filan demiyor. Kad saddakte rüya, bir rüyaydı. Rüya ile ilgili bir şey yapıyordu. Allahu Teala böyle bir rüyanın gereğini yerine getirmemesi noktasında Hazreti İbrahim'e vahyederek Hazreti İsmail'in kurban edilmesini elbette ve elbette engellemişti. İnna kedalike neczil muhsinin, böyle bir teslimiyet gösterenleri biz böyle ödüllendiririz. İnne hâzâ lehuvel belâul mubin, bu açık bir imtihan. Hazreti İbrahim böyle bir imtihan, kendisini böyle bir imtihanda buldu ve fedeynahu bi zibhin azim. Bunun üzerine biz ona büyük bir kurbanlık verdik diye meseleyi bitirdi. Şimdi bunu Allah efendim e, oğlunu kestirmesi, kesmesini İbrahim'e emretti. Öyle bir emir yok. Sonra, sonra bakın burada başka bir sıkıntı var. Allah-u Teala eğer emrettiyse Hazreti İbrahim'e, bir, Rabbimiz emrettiği şeyden vazgeçmez. Yani önce emretti, sonra tamam vazgeçtim mi diyecek. Yani öyle bir sünnet yok Kitabullah'ta. İkincisi, bir peygamber eğer ona Allah'ın emrettiği bir hükümle yüz yüze ise o emri uygulamada birinin öbürünün fikrini almaz. Vel yeşhed azabehuma taifetun minel müminin şey ve la te'khuzkum bihima ra'fetun fi dinillahi in kuntum tu'minune billahi vel yevmil ahir. Allah'a ve ahirete iman ediyorsanız Allah'ın dinini uygulamada sizi herhangi bir şefkat kaplamasın. Yani burada bir emir varsa onu Hazreti İbrahim mutlaka yapmalıdır. Bu konuda kimsenin fikrini almamalıdır. İkincisi, o konuda herhangi bir şefkate kapılmamalıdır. Üçüncüsü de Rabbimizin böyle bir emri yoktur. Dördüncüsü, bu bir rüyadır. Beşincisi, Allah'ın böyle bir emri olmadığı için emrinden Rabbimiz vazgeçmiş filan değildir. Peki bütün bu olanlar nedir? Bütün bu olanlar Hazreti İbrahim'in görmekte olduğu bir rüya ile ilgili yapmaya çalıştığı bir uygulama ve Rabbimizin ona açık müdahalesidir. Mesele budur. Böyle sosyal medyada Hazreti İbrahim'in oğlunu işte kurban etmesini inkar ediyor filan gibi e, gereksiz cümleler söylüyorlar. Benim inkar ettiğim bir şey yok. Ben sadece bu ayetler doğru anlaşılsın. Allah'ın olmayan bir emrini olmuş gibi göstererek Rabbimizin bir emrini bir süre sonra e, vazgeçme noktasına getirmenin ve bir peygamberin Allah'ın emrini yerine getirmede başkalarının fikrine müracaat ettiğinin yahut da onu bir şefkatin kapladığının iddia edilmesi gibi bir takım kalemleri doğru bulmuyorum. Zaten okuduğum son ayette de sen rüyanı tasdik ettin diyerek bunun bir rüya olduğuna özellikle tekrar gönderme yapıyor. Mesele olayı inkar etmiyorum ama bunun Allah'ın bir emri olup Rabbimizin o emri verip sonra da vazgeçtiği şeklindeki kanaatin doğru olmadığını söylüyorum. Bu benim görüşüm. İşte gidip dinler tarihçilerinden de meseleyi efendim öğrenebilirsiniz, dinleyebilirsiniz. Ama öyle bazı internet sitelerindeki öyle slogan atan adamların e, kitabi bilgisi olmayan, söylenileni anlamayan tiplerin e, anlayacağı bir konu değil bu. Bilim insanlarından bunu öğrenmenizi tavsiye ederim bir kardeşiniz olarak.